Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Burası yeryüzü cenneti denilen Yüce Selimiye'nin dua kapısı, cümle kapısı önündeyiz. Selimiye'nin Anılar kitabından tarihi bir olay, tarihi bölümü vardır bu Anılar kitabına. Ne demek? Selimiye Camii kurulduğundan günümüze kadar bütün tarihler boyu öyle dikkati çeken anılar, hikayeler, gerçekler bu kitaptadır. Buradan bir anı. Anı rahmetli Erbakan Hoca ile ilgili. Erbakan Hoca milletvekili iken, başbakan iken mecliste defalarca anlatırdı. Mevzu oldukça, mevzu şöyle. Yahudiler dünyanın her milletinde olan Yahudilerin kökenleri Amerika'ya, İsrail'e bağlıdır. Amerika, İsrail devletiyle beraber bunların arzu ve emelleri Orta Doğu'ya bir Kürt devleti kurdurmak. Onları koz olarak kullanmak, sonra da çeşitli sebep, bahaneler ile onları birbirlerine düşürüp kendileri oraya yerleşmek, büyük İsrail devleti kurmak bunların arzuları diye anlatırdı da rahmetliye o bazen şuursuzlar gülerlerdi. Ha. Şimdi günümüz 2023. Gazze'deki, Filistin'deki, ayrıca Orta Doğu'daki olayları görüyoruz, biliyoruz. Şu anda Gazze'de oralara konmak için adamların toprağını elinden aldı, hala da almak için vuruyor, kırıyor, bombalıyor, kadın, erkek, çoluk, çocuk demeden evleriyle, haneleriyle, ayrıca mabetleriyle, hastaneleriyle yakıp yıkıp kül ediyor. Gaye orayı karıştırıp şu bu sebeplerle oralara yerleşmek. Fakat bunun karşısına şanlı bayrağımızın, devletimizin büyükleri buna mani oldular. Onların emellerine karşı gelip Orta Doğu'ya Kürt devletini kurdurmadılar, kuramazlar da. Onun için çırpınıyorlar, çıldırıyorlar. Evet, kardeşlerim, Orta Doğu'daki, Filistin'deki, Gazze'deki olayları biliyorsunuz.
Bu zalimlik yapan çocukları, yetim, dul kadınları öldürenler göreceksiniz. Allah bir bela, musibet verecek. Kendi aralarında biri bir beline düşecekler. Ummadıkları hastalıklar, belalar, musibetler başlarına gelecek. Kendi kendilerinin ayaklarına ip takıp parçalanıp bölünüp kahrolacaklar inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.